Sevgili dostlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Pazar günüyle tekrardan karşınızdayız. Pazar günü de oynanacak olan bildiğiniz gibi milli karşılaşmalar var. Tabii temkinli gidiyoruz. Keyifli gitmeye çalışıyoruz. Sistem kombinleri yapıyoruz. Mislilerimizi düşük almaya devam ediyoruz. Dinleniyoruz ama bir yandan da Türkiye Futbol Federasyonu birinci Ligi'nde oynanan karşılaşmalar var. Onlarda da son dönemde özellikle katıl butonumuzda da yine güzel analizler, yazılar yazdığımı e, düşünüyorum kendi açımdan. Güzel gittiğimizi düşünüyorum. O yüzden oradan da karşılaşmalar siz değerli dostlarıma aktarmak üzere, paylaşımlarımı yapmak üzere tekrardan karşınızdayız. Tabii ki de yine e, yüksek beğenilerinizi bekliyoruz. Bu çıkarmış olduğumuz karşılaşmalar e, doğrultusunda tutabilir veya yatabilir. Her zaman söylüyoruz bunları. Ama e, sizlerin karşısında olmak için bu hazırlıkları yapabilmek için tabii ki de beğenilerinize ihtiyacımız var. O yüzden yüksek beğeniler yine pazar günü programımıza gelirse çok çok sevinirim. Kısa bir program olacak. yirmi beş yirmi altı dakikada, belki otuz dakikayı bulmaz bile bitecek. Sadece pazar gününün programı çünkü. İdeal gitmeye çalıştım ama ideallerin de gelme ihtimalinin biraz düşük olduğunu söyleyelim yine baştan. Çünkü milli karşılaşmalar ama ilk güne baktığımızda değerlendireceğiz. Spor Toto'da başlayacak bu arada. Ee, orada da bir heyecanım var. üç tane altmış dört yaptım. Ee, iki tane de on altı yaptım altına. Bir heyecanım var. Belki bir şey çıkar diye bekliyorum. Önemli sürprizler gelir diye bekliyorum. Topluluklar kısmından size paylaştığımız bir e, post da vardı, gönderi de vardı. Orada da işte hangisi patlar, en büyük hangisi patlar diye de sormaya çalıştık. Oraya da katılım gösterebilirsiniz tabii ki de. Onu da hatırlatalım. Ve abone olmadan programlarımızı takip edenler varsa, beğeniyorlarsa programlarımızı abone olarak da katılabilirler. Bugün Caner Aydaş'la da bir program yapacağız Beşiktaş üzerine. Dün yapacaktık aslında ama gündem o şekilde gelişmediği için bugün Caner, Caner abiyle birlikte Radyo Spor yorumcusu Caydaş bin dokuz yüz yetmiş yedi bilenleriniz vardır mutlaka. Ee, önemli bir fenomen. Onunla birlikte de Beşiktaş'ı konuşacağız. Beşiktaşları bekleriz, futbol severleri de bekleriz. Onun dışında Fenerbahçe ve Galatasaray'la ilgili bir panorama programı yaptım uzun süre sonra. Yaklaşık üç ay sonra bir panorama programı yaptım. O da yine kanalımızda var. bin beş yüz seviyesinde izlenmiş. Onu da yine isterseniz takip edebilirsiniz ve orada size sormuş olduğum soruları cevaplayabilirsiniz yorumlar kısmına. Çünkü fikirleriniz de önemli. Birçok futbol sever bizleri takip ediyor. Bu fikirlerle birlikte biz de kamuoyunun nasıl düşündüğünü en azından anlayabiliyoruz. yüz on beş binlik bir kanalımız var çünkü. Önemli bir kitleye hitap ettiğimizi düşünüyoruz. Oradaki bilgiler de bizler için çok çok önemli. Teşekkür ediyorum dinlediğinizden dolayı. Tabii dediğim gibi ilk maçlara bakıldığında Geneli favori yönde e, gerçekleşti ama bazılarında tabii sıkıntı vardı. Mesela Kuzey İrlanda handikap yaptı. Bunu kullandık e, katıl butonumuzda. Kaybetmemek ve tek kombinle kazanmak üzerine. Hani diyorum ya profesyonel çalışmalar yapıyoruz diye ama bunlar çok düşük tabii. Yani kaybetse de çok bir şey ifade etmiyor. Kazansa da çok bir şey ifade etmiyor. Anca beş tane kazanacak da sermaye çıkaracağız. O yüzden bu şekilde gidiyoruz. Euro Ligi de e, tekrardan yorumladığımı söyleyeyim. Oraya da bir ara vermiştim Ocak ayının sonu itibariyle. E, boş olduğumuz için, izleyeceğimiz karşılaşmalar olduğu için de Euro Ligi katıl butonunda bugün e, köşe yazısı şek- şeklinde üç tane karşılaşmayı değerlendirdim. Bekleyeceğiz bakalım, göreceğiz sonuçları. Makedonya beklediğimiz gibi ama yani atar mı atamaz mı dedik. Malta attı mesela. E, en gü- güveniliri de oydu sanki, inanılırdı yani. Hani kazanacak da iki gol atarak kazanacak diye. Güzel bir oranı vardı. E, bir ara bir kırklara kadar çıkmıştı. Güzel bir oranı vardı. Makedonya iki bir kazandı. Slovenya bile kazandı Kazakistan deplasmanında. Danimarka yine dört buçuk altında bir aldım. iki bir bekliyordum aslında. Normale gitti o da. San Marino Kuzey İrlanda'yı söyledik. Slovakya Lüksemburg bir bir ya da iki bir belki Slovakya bekliyorduk mesela. Gol atamadı. Lüksemburg puanı aldı ama gol atamadı. Bosna Hersek işte iki gol diye yorumlamıştım. Tam iki golde kalacak bir karşılaşma. Sanki alt gibi duruyor demiştik ama Bosna Hersek çok gol attı burada. Tabii bunu değerlendirenler yazmışlar. İşte bir buçuk üstünü aldım. Başka maçla birleştirdim. Portekiz'in de altı sıfırını bekliyorduk. dört sıfır oldu. Böyle risklere gittik. İlk yarıyı değerlendirdim mesela. Onlara da bakacağım şimdi. Size göstereceğiz çok kısa bir şekilde. Ve neler yaptık son dönemde onlara da bakmış olacağız. Hızlıca geçeceğim karşılaşmalara. Bazı maçlarda yine oran arayacağız tabii ki de. Elimizden geldiği kadar oranlara gitmeye çalışacağız. Ama ideallerini de söyleyeceğim. Zaten bu dönemde, bu Nisan ve Mayıs döneminde ideal karşılaşmalar çok fazla olacak. Biz kendi stilimizdeki programları da ekstra olarak üstüne yapacağız değerli dostlar. Şöyle bakalım. Evet. Ayın yirmisinde yirmi Mart Sakarya Bodrumspor maçını tek tercih olarak önerdik arkadaşlarımıza. Analiz yazımızda tercihimiz buydu. En fazla bu maç iki bire kadar gidebilir demiştik ki iki bir gibi düşünüyorduk. iki bir bitti mücadele. Dilax'ın tekli mücadelesiydi. Tek maç üç oran efendim. Tebrik ediyoruz değerli dostlarımızı. sıfır nokta sekiz verdiğim için bunları e, yayın, yayınlıyoruz. Arkadaşlarım o yönde hazırladı. Ve bu karşılaşmanın tam analizi şeklinde de değerlendirdiğimiz Sakarya ilk yarıda da gol atar. Hem iki hem de üç oranıyla birlikte duble yaparak beş x ile birlikte beş katıyla birlikte değerli dostlarımıza, Dilax'taki dostlarımıza kazandırdı. Tebrik edelim. Bu maçı da izledim. Birazdan karşılaşmaları değerlendireceğim. N B A'de de sıfır sekizde gittiğim bir gece vardı. E, üçte üç yaptık efendim o günde. Atlanta yüz yirmi üçü geçer tek başına. E, karşılaşma geneli yüz otuz dört buçuğu geçer. Böyle bir analiz yazısı gönderdik ve tekli olarak da önerdik bunları. Ve New Orleans San Antonio mücadelesinde New Orleans dokuz sayı atar dedik en az ki çok farklı kazandı mücadeleyi. Bu da Dün Portekiz'i size söylemiş olduğum e, karşılaşma, işte ilk yarı skoru diğer aldım mesela, değil mi? üç sıfır bekliyorduk ilk yarıyı. E, oldukça düşük verdik tabii bunu. Genel ortak olarak verdik. Hem Deluxe'a hem Exclusive'e. Danimarka, Finlandiya'da dört buçuk altında bir olarak normal yazdık. Portekiz'den gelmedi bu e, kombin. Bu sıfır nokta üçtü kombin sevgili dostlar ve Deluxe kazanmış oldu. yüzde yüzde kazanmış oldu. Burada Makedonya'yı değerlendirdim. E, San Marino'da zaten ilk yarı bir zahmet yesin bir yirmi, bir altmış beş yaptı. Yurt dışı bir doksanlı yine kazanmış oldu. Bunları da gösterelim. Sevgili dostlarımız güzel şekilde devam ediyorlar. Ee, inşallah da devam edecekler. Mart ayında tempolu şekilde devam edeceğiz dedik ama işte milli ara girdi araya ama o döneme kadar gelen periyotta mükemmel kazançlar, çok yüksek oranlı tercihlerimiz tekli karşılaşmalarında misli olarak güzel şekilde devam ediyor. İnşallah böyle devam eder. Sonlara doğru da zaten beklediğimizi alırız diye düşünüyoruz. Duyurularımız, mesela dün İngiltere skoru vardı. Açıklanacak bunları Instagram'dan bugün takip edebilirsiniz. O da bir birlik maçtı değil mi? Tam bir bir bekliyorduk o maçtan. Hem alt hem sıfır bekliyorduk. İlk yarı iki tane atınca İngiltere maç başka yöne gitti. Karşılıklı gol var oldu zaten o maçta ama biz karşılıklı gol varı değerlendirmemiştik. Bugün de var maç, yarın da var. Ee, sorularımız var. Bir önceki programımızı izleyerek oradan da katılım gösterebilirsiniz. Chat'le eyvallah kardeşim, sensin, sen adamsın. Teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ olasın. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar dileyelim hepinize de. Önemli bir ay içerisindeyiz değil mi? Oruç tutanların e, tüm oruçları kabul olsun diyelim. Önemli, hayırlı bir ay olur hepimiz için diyelim. Tabi bu deprem sonrasında daha da önem kazandı Ramazan ayı. İnşallah beklediğimiz gibi bir Ramazan ayı da geçiririz. Dediğim gibi e, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum sevgili dostlar öncelikle. Ve e, başlayalım isterseniz karşılaşmalara. Dediğim gibi Türkiye Futbol Federasyonu birinci Ligi'nden işte Sakarya Bodrum maçını beş katıyla kazanan biri olarak e, tabii ki de değerlendirme altına almak istedim. Katıldan da çok yazı geldi. Çünkü abi işte Erzurumspor maçı da var. Bir onu da değerlendirelim diye. Şimdi sevgili dostlar, ben Erzurum'u çok izlemiyorum. Sakarya Bodrum maçını izledim. Bodrum'un önceki ev bir buçuk üstünü de Azat'ın programında söylerken de Azat söylerken de e, onayladığım bir tercihti. İşte o dönemden beri izliyorum. Ve bizim Erbil sezon başından beri Bodrum'un maçları üst oluyor, üst oluyor, bir bak falan filan sürekli. Bazı maçlarını izledim. Şimdi geçen maçta e, fikstür olmadığı için rahatlıkla izleyebildiğimiz bir maçtı. Sakarya'nın evinde seyircisiz cezası vardı. Seyircisiz. İlk yarısı ne olduğu belli olmayan bir karşılaşma vardı aslında ve ön tarafta Bodrumspor'u bilenler için söyleyeyim. Celal diye bir oyuncu var biliyorsunuz. Çok pres yapan bir oyuncu. Hani Mehmet Yıldız gibi kafası önde, çok da çalışkan, ön tarafta sürekli olarak pres yapan bir oyuncu. Erken dakikalarda fazla presin kurbanı oldu. İkinci sarı karttan atıldı. Hani Sakaryaspor'un da biraz e, elini o güçlendirdi aslında ki ilk yarıda gol de olmuyordu. O an dedim iki oran da gidecek. Hani oynamışız da güzel bir şey de oynamışız. Gelecek, iki katı gelecek ilk yarıdan. Maç sonu gelirse zaten üç katı daha gelecek. Yani e, katlara bakın.
Ros, Roshi'ydi sanırım, attı. Çok güzel bir pas geldi ceza sahası içerisine. Kalecinin altından attı. Ama Bodrumspor'a baktığımızda e, Kenan'ın frikik golü tabii çok ayrı bir e, seviye. Çok etkili vurdu. Eski Beşiktaşlı, Beşiktaş altyapısından Antalyaspor'da da yıllarca oynamış olan tecrübeli oyuncu. E, genele bakıldığında onu söyleyecektim. on kişi kalmasına rağmen Bodrumspor, bakın on kişi kalmasına rağmen Sakaryaspor'u bayağı bir bezdirdi. Hani Sakarya da evinde iyi oynuyor. Takip edenleriniz var. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani on bire on bir oynuyormuş gibi bir oyun gösterdi bize Bodrumspor. Tabii uzun süredir maç da kazanamıyor Bodrumspor ve bu playoff'tan çıkmamak adına, aşağı daha fazla düşmemek adına tam biçilmiş kaftan bir mücadele bu Erzurumspor mücadelesi. Ee, daha önceki Ekim'deydi sanırım. Erzurum'da oynanan karşılaşmayı da Bodrum kazanmıştı iki birlik skorla. Ee, tabii Celal'in eksikliği var ama yine Bodrumspor'un ben etkili oynayacağını, kolektif olarak, takım olarak aynı Sakaryaspor maçındaki gibi sürekli olarak sahada kalacağını düşündüğüm için zor bir maç gibi gözükse de bir elli orandan doğrudan Bodrum galibiyetini değerlendirdim sevgili dostlar. Bu yönde bir değerlendirmem var. Gelirse memnun olacağız tabii ki de. Daha fazla ne yapabiliriz peki? Hani yine iki oranlardan, üç oranlardan ne alabiliriz diye düşündüğümüzde buna paralel olarak bir değerlendirme yaptım. Hani Erzurumspor burada gol bulabilir mi, bulamaz mı? Bu da e, önemli. Erzurumspor'un deplasmanlarda ne oynadığı önemli. Onlar da arka arkaya iki tane maç kazandılar. E, Yeni Malatya ile Denizli maçı sanırım. E, öyle hatırlıyorum. Aşağıda olan takımlar bunlar ve çok gücü yüksek olan takımlar değiller biliyorsunuz. Denizli'nin durumu belli. Yeni Malatya'nın durumu maalesef belli. O maçları kazandıktan sonra biraz rahatladı Erzurumspor. Siz de bakmışsınızdır. Bu rahatlık kaynaklı da bu karşılaşmada biraz daha farklı bir futbol oynayabilir. Yani onlar da işin içine girebilir. iki bir gibi bir Bodrum galibiyeti çıkarsa yine Sakarya'da e, düşündüğüm gibi ama sonradan çevirdim. üç buçuk altında bir aldım. Orada da K G artı bir düşünüyordum ama işte Bodrum kırmızı kart görünce dedim iyi ki almamışım falan ama Kenan frikikten müthiş attı. Allah'tan sonradan sağ kanattan müthiş bir pozisyonla kale sahası içinde kafayla bitirdi Sakaryalı oyuncu. Hani burada bu sefer K G artı bir şeklinde de değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ekstra olarak. Bunu sistem kuponlarında veya tekli biraz daha düşük olarak da değerlendirebiliriz. Sanki Erzurum bir tane bulur ama Bodrum iki gol bularak da maçı kazanır. Ama ana tercihim burada Bodrumspor'un bir ellilik oranıyla mücadeleyi kazanır yönünde olacak sevgili dostlar. Aklına yatan varsa, aynı fikirde olan varsa değerlendirebilir. Şimdi saat on altıda Pazar günü Kazakistan-Danimarka maçında tabii Danimarka'nın e, rahat kazanması gereken bir maç gibi gözüküyor ilk maçtaki gibi. E, onu programa almamışız mesela, baktım sonradan. E, yazıları yazdıktan sonra bakıyorum. Aa dedim programa almamışım. E, güzel bir maçtı aslında. Sonlara doğru e, Finlandiya'da maçın içine çok girdi. Takip edenleriniz vardır belki, bilmiyorum. Hatta bir dönem bir bir yakaladıktan sonra Finlandiya öne de geçebilirdi. Çok net gol pozisyonları var. Farklı yönde oynadı. Radyo Spor'a da katılıp Vedat Parlak'la da konuşmuştuk bunu. Biraz blok yapıyor bunlar ama belki ilk maç olması nedeniyle hani İtalya-İngiltere maçında da konuştuk değil mi? Hani bazen bir anda gollerle başlıyor mücadeleler. Öyle de olabiliyor. Daha böyle stratejik yerlerde işte yenilmemeye çalışacağı yönünde bir futbol gerçekleşebiliyor takımlar tarafından. Ama öyle başladı maç. Bir de penaltı olunca iki ile başladı e, İngiltere tarafında. Tabii İtalya'nın İngiltere'den iki gol yemesi falan enteresan. Yani bir gol yersin de iki gol biraz fazla gibi. Penaltı dahi olsa ki daha da fazla pozisyon verdi. İkinci yarıda İtalya girmişti. Danimarka sonlara doğru Danimarka gibi oynadı. Maçın sonlarına doğru yetmiş sekizden sonra özellikle ve maçı üçe kadar götürdü. Ben de iki bir bekliyordum. Yazımda öyle yazmışım. Ya bir sıfır biter, hani daha çok iki bir biter gibi mücadele. Düşüncem bu yönde demiştim. iki bir oldu. Son dakikada üç bir oldu. Ee, şimdi o maçtan sonra böylesine rakımı yüksek bir yer değil mi? Ee, Kazakistan'ın iç sahada bazı takımlara, işte Rusya'nın oynadığı dönemde bu turnuvada veya Ukrayna'nın oynadığı dönemde ki Ukrayna beş gol atmıştı diye hatırlıyorum Kazakistan'a. Biz deplasman bir buçuk üstü vermiştik. bir seksen dokuz oranı vardı o dönemde. Ee, güveniyorsanız takıma, milli takıma, hani güç kalitesine, kadro kalitesine güveniyorsanız rakım da olsa, Kazakistan'ın ne oynayacağı belli de olsa bu karşılaşmada Danimarka zaten kazanacak gibi gözüküyor ama nasıl kazanacak? Onu değerlendirmemiz lazım. Yani burada iki on bir, pardon bir on bir, bakalım tekrar. bir on bir oran açılmış. Ee, hani sürpriz de olursa çok üzülmemek adına bir oran alalım ki oradan üzülelim. Çünkü olabiliyor bunlar e, milli maçlarda. Sanki iki sıfır bitecek gibi geliyor bana. Ve şöyle de bir ayrıntı var. O ayrıntı için aslında bu maçı koydum. Ee, bu detaylar önemli zaten biliyorsunuz. Danimarka'nın bu sezon ve geçen sezon iki bin yirmi iki dahil oynamış olduğu mücadelelerde ilk yarılarda deplasmanda kalesini gole kapattığını görebiliyoruz. Bu çok değişik bir istatistik. Belki bu maçta yiyecek bilmiyorum ama inanılmaz bir istatistik. Yani yemişliği yok. Gol yemişliği yok. O yüzden böyle de bir istatistik olduğu için ilk yarıları Danimarka biraz daha tedbirli oynadığı için de bakarsınız Danimarka ilk yarıdan öne geçebilir. İlk yarıdan öne geçebilir ama K G yokla birlikte öne geçerse o zaman oran alabiliyoruz. Onun oranına bakabilirsiniz. Biraz daha yüksek bir oranı var. Ekstra olarak bunu yorumlamak istedim. Sanki ilk yarıyı Danimarka bir sıfır önde kapatır. İkinci yarıda iki sıfır maksimum üçe kadar çıkar ve dört buçuk altında benim ana tercihim burada bu. dört buçuk altında Danimarka mücadeleyi kazanabilir görüşündeyim. beş olabileceğini bilmiyorum. Oluyor bazen ama işte yani e, kulüp takımları olsa biraz daha net konuşabiliyoruz ama beş olacağını düşünmüyorum açıkçası. Maksimum üçe kadar gider. Ama burada yapmış olduğum ilk yarı analizi bence önemli. Bunu farklı yerlerde isterseniz kullanabilirsiniz. Tabii ben e, o detaya bakamıyorum. Bakan varsa chatten yazabilirler. K G yok. İlk yarıdan bahsediyorum. K G yok. İlk yarı iki.
Yani ilk yarıda e, Kazakistan gol atamayacak. Danimarka bir sıfır öne geçecek. Bunun oranı vardır diye düşünüyorum. Ekstra yorum olarak da bunu yaptım. Ama maçın genel tercihi dört buçuk altında Danimarka galibiyeti olacaktır. İdealden devam ediyoruz. Bu maçın da ideal tercihi İngiltere'nin Ukrayna'ya ilk yarıda atacağı gol e, olacak sevgili dostlar. Oran baktım, bunu bulabildim. E, bir otuz yedi idi sanırım. İyi bir oranı var. Bunun nedeni Ukrayna'nın bu deplasmanda hem gruba ilk defa başlıyor olması, hem de İngiltere ilk maçı kazandı, hem de İngiltere'ye karşı deplasmanda nasıl oynayacağını bilen bir takım olması. Biraz da kültürle alakalı bu. Daha öncelerde de İngiltere kafa tutmuş bir takım. Tabii savaş vesilesiyle e, eski gücünde değil Ukrayna. Bununla alakalı da e, bağdaştırmalar yapabiliyoruz. Ancak ne oynadığını ekol olarak, kültür olarak da biliyoruz Ukrayna'nın. O yüzden İngiltere'ye karşı alan bulabilir mi? Bulabilir. Belki değerlendirebilir. Ama dediğim gibi burada çok güçlü bir İngiltere olduğu için, kadro kalitesi çok yüksek bir İngiltere olduğu için zaten ideali siz de öyle düşünüyor olabilirsiniz. İlk yarıda İngiltere bir tane gol atabilir Ukrayna'ya. Kapalı duracak olsa da. Ki ben öyle kolay geleceğini düşünmüyorum golün. Böyle kırklarda falan gelebilme ihtimalini düşünüyorum. Hani İngiltere değil pardon. Portekiz e, Liechtenstein'a ilk yarı bir tane attı. O enteresan. Yani üç sıfır bekliyorum ben ilk ya. iki sıfır olur en kötü. Yani hepimizin beklentisi o yönde olabilir aslında, değil mi? Yani bir sıfır nedir? Yani şey Köln'le Union Berlin mi oynuyor? Yani yakın mı birbirlerine? Yani biri Portekiz, biri Liechtenstein. Tamam, çok kaçırmış olabilir ama atması lazımdı diye düşünüyorum. Öyle bir sıfır bitecek bir ilk yarıda değildi. Olabiliyor işte bunlar. Yani çok yargılamamak lazım. Ters sonuçlar çıksa da onları da yargılamamak lazım. O yüzden oluruna da gitmek lazım biraz olsun. İşte bir tane kupon yapmak lazım. bir yetmiş, bir altmış, iki oranla atarsın dört yüz lira vesaire bir şey. iki yüz elli üç yüz lira alırsın. Deluxe'da yaptığımız gibi. Hani kaybetmemek üzerine bir değerlendirme yapılabilir e, aslında milli aralarda ve sermaye toplanabilir diye düşünüyorum. O yüzden İngiltere'nin atacağı bir gol ilk yarıda e, ideal kombinlere girebilir görüşündeyim. Ama Ukrayna'nın oyununu biliyoruz ve biraz burada şımarmamız lazım. Nasıl şımarmamız lazım? Şimdi İngiltere burada gol yer mi yemez mi? Bunu değerlendirmek ve Ukrayna'nın boşluk bulduğunda bunları değerlendirebilecek bir takım olup olmamasını da değerlendirmemiz lazım. Şimdi bilmiyoruz onu. İlk maçı da oynamadılar. Bir referans yok. Dün gene izlediğim kadarıyla işte hafta içi anlatacağız. E, detayları alıyoruz, anlatacağız. Referans da yok. Yani bir referans olsa değerlendirebileceğiz ama gönlümden geçen İngiltere bu maçı force etmeye çalışırken belki ikinci yarıda üç sıfıra kadar götürebilir mücadeleyi, o ayrı konu ama Ukrayna gol atarsa yüksek oran alacağız.
Nasıl yüksek oran alacağız? Ukrayna sürpriz yapar demeyeceğiz burada. Diyeceğiz ki K G var. Dedim ya geçen programda da. K G var artı bir falan. Slo- şeyde Slovakya'da mesela Lüksemburg'la e, bir maç yapıyorlar. İşte K G olur ve bir olursa, iki bir olursa karşılaşma e, çok yüksek oranlar veriyor. üçe yakın oranlar veriyor. O yüzden bunu böyle beş lira, on iki lira, yirmi iki liralık sistem kuponlarında değerlendirmek gerekir diye söylüyorum. Biz de değerlendirdik. Sistem dört üç yaptık mesela, gelmedi. Hatta e, Danimarka bile son dakikada gitti. İşte Bosna Hersek iki buçuk altında kazanır vardı. iki sıfır düşünüyordum onu. iki birde Danimarka'yı düşündüğüm için ona handikap sıfır, ona iki buçuk altında bir falan yaptım. Oralardan gitti. E, ama böyle yaparsanız bir gol bulursa karşı taraf işinize geliyor. O yüzden iki kırk oranı var. Bunu da ekstra olarak değerlendirirseniz ki önemli olan burada Ukrayna'nın ilk yarıda değil durarak oynayacağını düşünüyorum ben. İkinci yarıda bulacağı golle İngiltere kalesinde tehlikeler daha yaratabileceğini, daha fazla da tehlike yaratabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama normali atamaz. Yani indeks fikirleri o yönde. Ukrayna atamaz. iki sıfır İngiltere kazanır, üç sıfır İngiltere kazanır. İlk yarıdan bir oran buldum. İlk yarı İngiltere gol atar. İdeal olarak alacağım. Abartılı şekilde de iki kırk orandan Ukrayna gol bulursa İngiltere iki bir, üç bir o civarda kazanırsa benim için iyi olacak. Yoksa İngiltere'nin kazanması normal sonuç gibi gözüküyor zaten. Burada da iki kişiye Deluxe hediyemiz olacak. on gün boyunca Deluxe hediyemiz olacak. Yazabilirsiniz. Eyüpspor, Çaykur Rizespor güzel maç. Ee, güzel maç. Çaykur Rizespor'un e, Altay maçını da yine Deluxe'da tekli olarak on sekizinde miydi ayın? Tekli olarak önermiştim. Ev bir buçuk gol üstü. Güzeldi yani. E, bize güzel bir e, kazanç elde ettirdi. yüzde bir ya da yüzde bir nokta beşti. Tam hatırlamıyorum. Deluxe'daki arkadaşlarım yazsınlar. Yani böyle dört yüz beş yüz lira bandında önerdiğim bir karşılaşmaydı. Bir de Çaykur Rizespor Altay maçında yine tam analiz yazımda işte K G artı bir vardı. Yani o maçta dört nokta altı x kazandırdı mesela. Yani iki tane T F F maçı biri beş x kazandırıyor yazdığımız, nazar değmesin diyelim. Bu da dört nokta altı x kazandırdı. Ya bunlara misli oynuyor arkadaşlarımız. İşte önerdiğimiz seviyede misli oynuyorlar. Çok da önermiyoruz tabii ki de. Ve tutacağının garantisi de yok. Zor şeyleri tahmin ediyor. Yani Altay'ın gol atıp atamamasından bize ne? Normalde. Hani Rize yensin de iki gol atsın da gerisi çok önemli değil. Bir tane arkadaşım var öyle, Hakan diyor, öyle diyor. Abi diyor boş ver yani. Öbür tarafı falan. Boş ver, buradan alalım bir otuz dokuzu bir elliyi yolumuza bakalım diyor. Herkes farklı düşünüyor tabii. üç orandan kazanan e, daha az basıp kazanıyor. Diğerleri biraz daha yüksek oynuyorlar sanıyorum. E, öyle gönderiyorlar çünkü. Tabii çok ilgilenmiyorum o kısımlarla. Şimdi Eyüp'ün yapısı sezon başından beri hocayla alakalı olarak işte atalım bitsin maç falan gibi değil mi? İşte Beşiktaş'ın yüzüncü yılındaki oyun gibi, oyunu gibi gözüküyor. İbrahim Hoca zaten takım başında. Öbür tarafta da Bülent Hoca var. Şimdi Çaykur Rizespor deplasmanlarda çok e, böyle küçümsenecek bir takım da değil bu sene. Onların da hedefi belli. Eyüpspor'un hedefi de belli. Kadro da çok iyi. Babeller falan. E, Dippa falan. Yani önemli bir kulüp haline geldi Eyüpspor. Biliyorsunuz Galatasaray'la pilot anlaşması yok deniyor ama işte bazı transferler oraya yapılıyor değil mi? Yapıldı falan. Onunla da çok çok fazla gündeme gelmişti. Önemli bir kadroya sahip Eyüpspor ve oynamış olduğu oyunda gol bulursa vay rakibin haline. Öyle gidiyorlar sezon başından beri. Ve en son Altay'ı biraz küçümsedikleri için maçı kaybettiler. Yani küçümsediklerinden kastım şu: Altay küçümsenecek bir takım değil tabii ki de. Altay'ın durumu kayıp. Çünkü ben Alt- Altay'ın altyapısında oynadım. Altay'ın küçümsenecek bir durumu yok. Altay'ın bu durumu küçümsenecek. Çünkü içerideki arkadaşlarla da konuşuyoruz. Yönetim kimlere devredildi, ne oluyor biliyorum yani içeride neler olduğunda. Eski Altay değil, gücünde değil ama Eyüpspor Altay'ı tabii orada e, çok rahatlıkla yenebilecek güçteydi. Oranlar da o yöndeydi. Mesela bir kombinde değerlendirmiştik biz de ikili. Bir kombin e, Cuma'ydı sanırım. O maçta kaybettiler sevgili dostlar. Samsunspor'un yendiği günde kaybettiler Bandırma'ya karşı. Şimdi Çaykur Rize'ye karşı işleri oldukça zor gibi gözüküyor. Ee, ama ben burada Eyüpspor'un maçı öyle ya da böyle iki buçuk altında riskiyle giriyorum bu riske. iki buçuk altında kazanabileceğini düşünüyorum. iki buçuk altı riskine girip de bir alırsanız iki buçuk oran alıyorsunuz. Zordur. üç buçuk altı yaparsınız, iki oran alırsınız. iki nokta on alırsınız. Hani üç buçuk altı yapılabilir. Niye? Rize atar bir tane, Eyüp'ten iki gol beklersin. Öyle bir tercih alabilirsin. Zaten başlı başına taraf tercihi bir altmış beşten riskli. Çünkü Çaykur Rizespor gibi bir takım var karşı, karşıda. Yani Çaykur Rizespor'da bu deplasmanlarda nasıl oynandığını Bülent Hoca'yla birlikte özellikle nasıl oynandığını biliyor. İki tane deplasman maçını izledim Çaykur Rizespor'un. Burada daha farklı oynayacaklar gibi düşünüyorum ben. İlk başta böyle sanki K G olur, Eyüp atar gibi geldi. Hani Eyüp'ün iki golünü mü alayım yoksa galibiyetini mi alayım falan diye. Yok, dedim ki Altay'a kaybettiler. Bulursa farklı bir oyun oynayabilir e, İbrahim Hoca. O yüzden burada bir altmış beş riskine gitmenin e, makul olabileceğini düşünüyorum. Ama bu maç hani Bodrum maçı gibi değil bence. Onu söyleyeyim. Bu ikinci kupona girebilir. E, işte İngiltere ilk yarıda gol atar. E, örneğin Bodrum galibiyeti. Danimarka dört buçuk altında kazanır. Bunlar bir kombin olabilir mesela. Ya da İngiltere ilk yarıda atar. Danimarka dört buçuk altında kazanır. Bir kombin olabilir. Bodrumspor'da başka yerde kullanabilirsiniz. Tekli bile kullanabilirsiniz isterseniz ama bu biraz daha sıkıntılı bir maç gibi gözüküyor ve Türkiye Futbol Federasyonu birinci Ligi takipçilerine soruyorum. Çok var çünkü aramızda. Ben çok değinmiyorum biliyorsunuz. Katılda biraz sezon sonlarına doğru. Bazen başlarında falan değiniyorum.
İşte Göztepe olmasa hiç bakmayacağım zaten. Sizlerden bekliyorum bu maçın analizini. Boş verin skoru falan Dilaks'ı. Hani analizini. Yani şöyle olabilir, böyle olabilir. Müthiş yazanlar var çünkü. Çok da teşekkür ediyorum o dostlarıma. E, son mücadelemize geçelim. Bu da şimdi Malta bir gol attı bu turnuva boyunca. İki tane daha atabilir zaten maksimum. Aynı maçta atabilir belki. İki tane daha falan ya da bir tane daha atabilir. Şimdi İtalya kaybetti değil mi ilk maçı? Enteresan bir şekilde kaybetti. Tam bir birlik on numara bir maçtı ama olmadı. E, beklentimiz o yöndeydi. E, yani Malta'ya iki tane atması lazım herhalde. Çok analiz yapılacak bir şey var mı? Konuşulacak bir şey var mı? İkinciyi atacak. İşte Portekiz gibi. Yatarsa öyle yatacak. bir sıfır biterse bitecek. Yapacak bir şey yok. Dep iki buçuk gol üstü riskine gitmeyeceğiz de mantık çerçevesinde nereye gideceğiz? Yani Dep bir buçuk olacak gibi zaten. Olabilir. İşte Portekiz altıyı bekledik. dört oldu. Bir tane de iptal oldu. Hadi beş diyelim ona. Bir tane daha atacaktı. Atamadı. İtalya Malta'ya atması lazım. Normal şartlarda. Yani tam, tam böyle üç sıfırlık bir maç bu uzaktan bakıldığında. O yüzden buraya koydum. Dep iki buçuk gol üstü bir ellilik orana sahip. İlk yarıya falan girmeyeceğim burada. Maçın sonuna kadar İtalya'dan üç gol beklenebilir görüşündeyim ki bu bile hani Danimarka'yla yine belki kombin haline getirilebilir diye düşünüyorum. Benim fikirlerim bunlardı sevgili dostlar. yirmi beş dakika tam dediğim dakikalarda, yirmi altı dakikalarda bitirdim. Beğeniler yüksek geldikçe ben Katıl'da, Dilax'ta ne yaptıysam özellikle Dilax'ınkini açmaya çalışıyorum. Geçen programa da söyledim. bin üç yüz gelmiş. Teşekkür ediyorum. O arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ama bin sekiz yüzlere getirebilirsek direkt Katıl'dan fikirlerimi açacağım. İsterseniz oynarsınız, isterseniz oynamazsınız. Ben kendi fikirlerimi oradan yayınlayacağım. İsterseniz canlı bile gönderebilirim oradan. Ama dediğim gibi bin sekiz yüzleri bulursak, ki bu dönemde çok bulmaz ama gene de e, bulursak çok çok memnun olurum. bin beş yüz diyelim en kötü. Bu beğenilerin kanalı beğenmeyle falan bir alakasının olmadığını da her zaman hatırlatıyorum. Hızlı hızlı programlarla da karşınızda olmaya çalışacağım. Bugün dediğim gibi Caner Aydaş'la birlikte özel bir e, program yapacağız yine. Spor Toto Panorama programı. E, katılmak isteyenler katılabilirler sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın efendim. Tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ufak şekillerde devam ediyoruz. Başlıkta yazdığı gibi ama tempolu devam ediyoruz. Umarım hafta sonu özellikle güzel beklediğimiz tarzda geçer. Sermayelikleri toplarız. Hepinize bol şanslar diliyorum. Sevgiler, saygılar efendim. Hoşça kalın.